Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün uzun bir aradan sonra tekrardan video çekmeye arkadaşlar. Bugün e, D R yani Doktor Parking dört oynuyoruz. Gördüğünüz gibi tabii ki de hileli oynuyoruz. Bunlar şu an benim kullandığım araçlar. Hatta dilerseniz bir tane araç alalım. Şunu satalım. İstediğimiz aracı alabiliriz yani. Böyle gördüğünüz gibi. Mesela hmm, güzel bir araba alalım. Yani güçlü olsun. Şunu almıştım da. Almadığım bir araç. Şunu almamıştım herhalde. Şunu alalım. Hemen max diyelim güçlerini. Ben oynadım tabii ki de. Yani level elli dokuza kadar gelmişim. Daha gelmemişim. Neyse elli dokuzdan devam edelim. Birazcık zorlayalım kendimizi. Bir de ilk levellerde başlamayalım. Arkadaşlar nasıl hileli indirdim diye sorarsanız arkadaşlar video otuz like gelirse anlatırım sizlere. Hatta anlatırım değil, gösteririm direkt. Göstermedi. Bu arada sadece bu oyunda istediğiniz herhangi bir oyun, fark etmez oyun. Göstereyim, çok basit. Tabii çok kişiniz biliyorsunuz, biliyorsunuzdur ama bilmeyenler de vardır. Yani o bu oyunu e, hilesiz bitirmek çok zor. Yani zaten m, bu aracı aldığım elmas oyunda kazanılmıyor. Maalesef yani elmas almak için para yatırmanız gerekiyor. Ben de hileli indirdim. Bu arada bu ötme sesini de mecbur. Güzel. İstediğiniz başka bir oyun olursa e, çekebilirim videosunu. Ben bilgisayara gerek duymadım. Telefondan çekiyorum. Ve kazandık. Paramı görüyorsunuz. üç yüz on sekiz biz işte okuyamadım, boşver. Başlayalım. Şu an altmışıncı leveldeyiz. Buraya hocam hızlı bir şekilde. Ve hoppa, tamam. Dilediğiniz başka bir oyun varsa indirebilirim derken yanlışlıkla gaza bastım. Neyse bir şey olmaz, devam edelim biz yani, yaparız yine. Bu arada şu araç alalım, hep aynı araç olmasın, nasıl olsa hile. Araç da bayağı güzel. Şöyle ben genellikle böyle oyunu sürüyorum. Çünkü her tarafı görüyorum. Hatta e, biraz daha içten de sürerim arabayı ama içten pek beceremiyorum sürmeyi. Şöyle güzel bir şekilde park ettik.
Şöyle çıkarsak. Yok, böyle sıkışırız. Bir saniye. Ben hemen çıkartacağım. Evet, devam edelim. Çıkardığım gördüğünüz gibi. Hemen. <clears throat> Yoksa zor olurdu çıkarmam ve geçtik. Güzel. Bayağı iyi. Şimdi şuradan geçersek geçebilir miyiz? Herhalde geçeriz diye düşünüyorum. Hadi geçelim. Şansımızı deney geçemeyeceğim gibi duruyor ama yok, geçmem imkansız yani. Bu araçla geçmem zordu. En neyse şöyle yolu uzatacağız ama direkt şuradan gideyim ben. Hiç geri geri gidemem. Bu arada araçlar geri geri çok yavaş gidiyor. Zaten yavaş gidiyorlar da. Yani tüm araçların hızı aynı gibi ya neredeyse. Şöyle devam edelim. Güzel. Buraya geleceğiz. Park edelim. Güzel bir şekilde park ettik. Tamam. Şuraya da hızlı bir şekilde park ederiz. Yani bak bak kestirmeden kestirmeden girdik. Şöyle. Güzel. Allah güzel, bayağı iyi. Belki biraz sesim kısık gelebilir. Ben kusura bakmayın. Hemen başka bir araç. Şu B M W herhalde ama markası gözükmüyor da. Bunu kullanalım. Bip bip ötüyor, sinir oldum ya. Bu arada ben bu oyunu hilesiz bitirdim, yani arabaları değil de yani leveller toplamda seksen level bitirdiğim için biliyorum. Yani şöyle çarpmadan geçersek iyi. seksen level bitirdim. Hilesiz. Şimdi hileli oynuyoruz. Ama arabaları bitirmek çok zor zaten. Yani hilesiz, yani tüm levelleri hiç para harcamadan geçerseniz bir yirmi beş bin T L, otuz bin T L civarı para kazanıyorsunuz, kazanıyorsunuz ve hiçbir araba alamıyorsunuz. Sadece bir, bir araba alabilirsiniz. Şöyle azıcık da içten sürelim de bakın arkadaşlar, şu an duvara çarpacak gibiyim değil mi? Ama daha çok mesafe var oradaki. Arabanın içini bu yüzden sevmiyorum. Baksana çok yakın gösteriyor. Ama daha bir sürü mesafe oluyor. Ben sevmiyorum içten sürmeyi.
Bu arada arkadaşlar böyle korna da çalabiliyoruz. Arada elim çarpıyor zaten. Güzel. Hatta birazcık da şöyle sürelim. Önümüzü de göre göre. Bir tuhaf geldi. Ben de pek sürmüyorum da. Bu arada arkadaşlar evet. Lan bu arada direksiyon kilitten de çeviremedim herhalde. Evet, benim hatam. Evet. Şimdi şuradan Renault Clio herhalde kullandığım şu levele geçeriz. Hemen. Basit zaten. Ben geçtim şu ilk yere, şimdi ikinci yere geçeceğiz. Fazla video uzun olmasın. Ya direksiyon kilitlen yani cihaz mı dondu videodan dolayı ufak bir kaza yaşadık. <clears throat> Neyse yaparız yaparız. Şöyle hızlı gidelim. Şöyle güzel bir şekilde park etseydik. Bakayım. Önümüze verdi. Buradan sıyrılırım ben. Az önce sıyrılamadım ama şu an sıyrılırım. Sizler için gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu levelde geçiyoruz. Hiç uzak direkt geçelim. Araç değiştirelim. Şöyle uzun tarz bir araç olsun. Durun, hatta dilerseniz araç alalım. Dur, garajım dolu olduğundan dolayı bir tane araç seçeyim. Şuradan hatta en iyisini rastgele araç seçelim. Artık ne çıkarsa şansımıza. Bu çıktı. Bunu kullanacağız. Şansımıza ne çıktıysa ve dur bir saniye. Arkadaşlar. Geçtik. Böyle bir buraya girdi. Ve buraya araç bayağı uzun arkadaşlar. Bu bizi zorlayacak. Ama sıkıntı yok. Yani şu anlık yok da aracın uzun olması sıkıntı. Maalesef şansımıza bu çıktı. Ben nereden girsem buraya? Şuradan gireceğim en iyisi. Durun.
Şuradan gireriz. Güzel. Tamam, neyse. Uzun araçta zor oluyor tabii de. Tabii ki de küçük araçta da daha kolay. Nereye park edeceğiz? Veya geldiğimiz yere geri gönderiyor bizi şimdi de. Biraz zorlu uzun araçla. Ama imkansız değil. Sadece zorlu ama imkansız değil. Geçeriz geçeriz. Evet, güzel. Herhalde of. Bir saniye, ben bu aracı değiştirmek istiyorum. Aynı aracın mavisi gibi bir şey ama şu değildi. Mesela bak şu aracı kullanalım. Bayağı yani öbürküsünden en azından birazcık daha kısa. Biraz. O kadar kısa değil, en azından uzun. Park ederiz biz oraya. Allah. Biz yanlış, ben sola park edeceğimizi sandım. Meğerse sağa park ediyormuşuz. Şöyle hemen baştan yapacağım. Videoda bayağı uzun oldu. Arkadaşlar başka bir parkur açtım. Başka bir yer açtım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birazcık sıkıcı olmuştu. Burası kolay ve bu arada arkadaşlar son olacak bu. Yani daha oynamayacağız. Video sonlandıracağım ama part iki gelecek. Yani isteyenler olursa isteğe bağlı tabii ki de. Şöyle her bir şekilde. Evet, park ettik hızlı bir şekilde. Video bayağı uzun oldu. Bu da son park edişimiz olsun hadi. Şöyle. Güzel. Şuradan sıfırlamıyoruz. Şunu da hızlı bir şekilde park edelim ve videomuzu sonlandıralım. Bu arada kullandığım araç herhalde oyunun son aracı. Neyse arkadaşlar, siz kanalıma abone değilseniz abone olmayı. Yani umarım büyürüz. Ee, isteyen olursa. Ee, tabii otuz like şartımız var. otuz like gelirse arkadaşlar part